Efendim Atlas? Ne oldu? Ya niye güldün son yorumuma? Yani. Beni kandırmaya çalışıyordun bence. <coughs> Bak. Kapanmadı. Daha oynuyorum. Yorum yazdım bak bir daha. Buradan söyleyiver, şimdi oyundan çıkamam. Yok, o şey kapandığıyla ilgili değil, yoksa herkes de olurdu. Bir tane hacker var. Admin'i oyundan çıkaracak onu muhtemelen. O hacker işte bu sorunların sahibi olması lazım. <coughs> PKXD kapanırsa ben de kapanırım abi. Bir dakika, muhtemelen kapanacak muhtemelen, evet. Ha, lütfen kapanma. Lütfen. Efendim Atlas'cığım. <coughs> Olmaz Atlas, kaç kere diyeceğim. Şimdi pet takası yapacağım. Evet, pet takası yapacağım. 152 abonede bayağı güzel çekiliş gelecek bu arada.
152 aboneye hemen ulaşmamız lazım bizim. Ama hemen ulaşmamız lazım. Benim annem kızmış. Neye? Bu arada hoş geldin Sada. <clears throat> Abone olursan çok sevinirim. 150 aboneye ulaşmamız lazım. Neye kızmış bu arada balım? Önceki. <coughs> Atlas'cığım bak lütfen bir şeyi zorlama. Oynamayacağım. Tamam mı? Bitti, konu bitti. Bu şekilde bitti. Giremiyorum zaten. Satın alma gibi şeyler diyor. Hiçbir şeye güvenemem şu anda. Abla tavuğu vereyim mi? <coughs> Verebilirsin balım. Evet, verebilirsin balım. Sana tavuk karşılığında mı balım? <clears throat> Bu arada <clears throat> My Heart PKXD kapanacak mıymış? Öyle diyorlar. Nasıl kapanacak ya? Neden ki? Ha, hayır dedi. Bazı kişiler oyuna giremiyormuş sanırım. Eğer yarın oyuna giremezsem bütün gücümle ağlarım. Ama öyle diyorlarmış. İnşallah doğru değildir.
<coughs> Efendim Atlas. Ama ben diğer hesaptan girmiyor, yine de vereyim sana. Olur balım. Ay Kate burada mı ki? Kate'nin olması lazım. Şu anda silemem. Ay Atlas. Kim ablaya o garip emojiden atıyor? Kim atmış balım? Bu atmadı. Aa, merhaba abla, nasılsın demişsin. İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın balım? <coughs> Çok tatlısınız ya. Keşke 152 olsak. Balım abone olabilir misin? Acilen abonelerimin yükselmesi lazım da. Kabul etmedim. Kaç yaşındasın abla sen? Ama Tobias nereden buldum? Balım Pumps verdim. Tobias ve Gri Kedi verdi. Bir şeylerden vermişti. Neydi? Kaç yaşındasın? Balım ben yaşımı söyleyemiyorum maalesef. Herkes tavuk arıyor. Artık tavuk vermiyorum. Abone olduğun için çok teşekkürler balım. <coughs> Babam izin vermediği için yaşımı söyleyemiyorum aşkım.
Benimkileri niye okumuyorum? Ben 9. Abla ne oldu? Atlas ne oldu gene? Abla davet atsana. Olur balım, atayım. Tobias'ı dediğim gibi Pams vererek aldım. Ama yanında gri kedi de verdi. Selam. Az önce 11 kişi vardı. Kimse yazmıyordu. Evet balım. Nedense kimse yazmıyor. Yazarsa çok mutlu olurum aslında. <coughs> Şimdi 6. Şimdi buna dinozor ver. Helalsin abla. İnşallah 1 milyon abone olursun. Oha, teşekkürler. Çok tatlısın ya. Çok teşekkürler. Yerim sizi. Ay 7 kişi olduk. Ya Atlas çok teşekkürler. Efsanevi zaten. Evet Atlas, ben yayınları silmiyorum bu arada. Yayınlar sadece bazı kişilere gizli kalıyormuş sanırım. Sana gizli kalmış. Ben silmedim yani. Neden bilmiyorum oğlum ama ben gizlemedim. Bir tekrar bakayım.
Of ya. <clears throat> Büyük joker sadık dostum yok. Plip istiyorum, plip. Dur tamam, dur dur. Gel. Dur ya. Oha. <coughs> Ya abla 5 yıl önce YouTube'da bir yerinden diyordu. PKXD video atmaya devam mı edeceksin yoksa başka oyun videoları mı atacaksın? PKXD videolar atmaya devam edeceğim. Abla davet. Tamam balım. Atayım hemen. <clears throat> Şimdi sen Elif misin? Davet et. Tamam. Şimdi ne yapalım? Pet takası yapalım. Devam. Gel bakalım. Ay çok güzel korku haritayıcı.
Evet, kusura bakmayın arkadaşlar. Eğer benimle takas yapmak isterseniz yanıma gelebilirsiniz. Teşekkürler. Şimdi Maria Happy ile takas yapıyoruz. Ay inşallah verir ya. Plip çok güzel. Plip verdi. Şimdi Calavera istiyordu değil mi arkadaşlar? Evet. Var mı? Ne istiyorsun? Bakıyoruz. Ay please. Ay ilk kez olacak. Hadi lütfen. <coughs> Lütfen lütfen. Ne istiyorsun? Hangi sadık dostu istiyorsun? <coughs> Bekliyoruz. Binek sadık dostu istiyorum. Bende yok. Binek. Bende yok. Sadece normal var. Onu sen yapıver binek. Ay ne şeysiniz. Ha Elif gelmiş. Hoş geldin Elif. Nasılsın? Bana niye kızıyor anlamadım. Sorun ne? Aa evet. Uçan bir şey yapmak istiyordun değil mi? Reddetti. Sözümü tuttum. <clears throat> Ha. <clears throat> Tavuk mu verecektin? Evet, al tavuk. Vera. Hoş geldin Beren. Nasılsın? Teşekkürler Elif. Çok tatlısın ya. Vermene gerek yoktu. İyiyim sen. Ben de iyiyim şükür. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Oy teşekkürler. Ya Elif çok tatlısın. Teşekkürler. Bakalım bekliyoruz. Verdi. Evet gelebilirsin Beren. <coughs> Teşekkürler. Çok tatlısın. Şimdi alo. Efendim Atlas'cığım. Yapıyorum şöyle herkes bilsin. Şimdi öncekini oku. Oyuna geleyim. Olur Beren.
<clears throat> Atlas'cığım bir dakika. Ay ayıcık. <clears throat> Efendim Atlas? Şimdi senden ayıcık isteyeceğim. Bir küçücük ayıcık varmış. Guaç Krorik bence güzel yani. Ayıcık vermelisin buna. Uykucu. Ayıcık muhtemelen o. Hermes o tamam. Tamam. Tamam hadi ver artık Ecos. Tamam hadi. Sağ ol Ecos. Aman. Değil mi? Çok iyi ama vermiyor işte. <coughs> Olesya, Olesya. Garip bir isim. Öncekini oku. Ama canlıyı bitir. Biliyorum Atlas. Okudum. Okudum Atlas. Okudum. Guaç Krordek. Lütfen kabul et, lütfen kabul et, lütfen kabul et, lütfen, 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 lütfen. Of olmaz ya. Uçup gideceğim ben artık. Görüşürüz. Davet eder misin? Gidiyorum. Neden gidiyorsun Atlas? Davet eder misin? Gelemiyorum. Balım senin PKX'deki ismin ne peki? Ona göre şey yapayım.